Merhaba arkadaşlar, Kuyruklu Yıldız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kutu açacağım. Bu kutunun içinde değişik değişik oyuncaklar var. Ama en çok min, minyonlar oyuncağı var. Ee, yani şimdi demek oluyor ki o zaman hemen başlayalım. Öncelikle şöyle bir kutumuz var. Corpit Extra diye bir kutumuz var. Bunun, bu kutulardan bize çok var arkadaşlar. Açıyoruz. Ve içinden değişik değişik oyuncaklar çıkıyor. İlk önce benim gözüme çarpan şu içindeki aynı kutu. Küçük kutusu Corpit Circus. Bunu açacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle koyalım. İçine girsin arkadaşlar. Evet, soktum. O zaman bunu açıyoruz. Açalım. Açtık arkadaşlar, içinden değişik değişik oyun, oyuncak demeyelim de bir şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi o zaman gösterelim. Bakın böyle bir tren var. Bu tren güzel bir tren olmalı. Şuraya koyalım. Şöyle bir at var. Atımızı da koyalım. Şöyle yapalım. Şöyle bir nazar boncuğu var. Onu da koyalım. Nazar boncuğunun iki farklı rengi var. İkinci rengi de şu şekilde. Noktası farklı sadece. Şöyle. Bunu da şöyle koyalım. Ee, şurada bir şeyimiz var. Bebek arabası. Bebek arabasını koyalım. İçinde küçük bir bebek var. Küçük şeyler var şimdi. Şöyle ruj. Şöyle şeffaf bir şey.
Arkadaşlar yere düştü, alalım. Aldık. Ee, şöyle yıldız. Bu arada arkadaşlar benim adım da Yıldız. Şöyle görüyorsunuz fazlalaşmaya başladı. O zaman içinden bir tane daha seçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Güzel bir iğnelik. Arkadaşlar hızlı olalım. Şöyle bebek, pardon, süt şeyi, biberon, emzik. Daha deminki şeffaf şeyden. Bu neymiş? Böyle bir şey işte. Bilmiyorum. Hemen buldum. Alamadım. Hı. Şunun yarısı galiba. Bunlar bir kurdeleydi. Arkadaşlar. Hı. Renkli bir çiçek. Alıyorum. Nazar boncuğu. Bu nazar boncuklarından üç tane var. Ne düştü? Bir şey düşmemiş. Şöyle bir şey, bunu ben de bilmiyorum. Nazar boncuğu. Kalp. Minik bir fotoğraf makinesi. Şöyle ters dönmüş. Ay düştü arkadaşlar. Alalım hemen onu. Hızlı. Hadi. Bir yıldız. Kurdele. Nazar boncuğu. Şöyle nazar boncuğu. Arkadaşlar şunu şu kadar. Bunları toplayalım hemen. Arkadaşlar şöyle topluyorum. Aslında bunu böyle tutsak. Bunu böyle yapsak. Pardon arkadaşlar. Yanlış yeri gösteriyorsun. Doldu. Şimdi bu kutuyu kapatalım. Kapanmıyor. Her neyse. Koyduk şuraya.
Evet arkadaşlar, şimdi bu oyuncaklara geçtim. Elime ilk önce şu ninja kaplumbağalar şeyinden, ben bunu McDonald's'tan oyuncu şey almıştım. Ee, çocuk menüsü almıştım. Şöyle bir gözlük. Bunu takıyorsunuz. Ben bir takayım. Takayım. Şu gözükmüyor tabii ki de. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde gözlük. Şöyle bir adam. Bu güç geliyor galiba. Evet, şu şekilde. Minyonlar. Tek gözlü minyon. Şurada yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurasından şu şekilde, bir dakika. Şu şekilde bastırınca, biraz bekletince, bırakınca şu şekilde tekrardan geri dönüyor sizlerle. Düştü. Arkadaşlar bir oyuncağımız. Bunun arkasında şu şekil düğmesi var. Bunu şu an açık. Bunu şöyle, bu kapalı duracaktır kesin. Bunu açtığınızda şurasında da bir düğme yeri var. Bunu böyle yaptığınızda kalp oluşuyor. Ve içinde ışık oluşuyor. Bunu kapatalım. Bir de şeklini görün. Şu şekilde arkadaşlar. Kalp ölçüsünde bu şekilde şekil veriyor. Şöyle yapayım sizler için. Oval yapayım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. O bir ejderha. Merhabalar, benim adım Yıldız. Sizinle nasıl yardımcı olabilirim? Evet arkadaşlar, çok özel bir şeymiş. Bunu anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle. Durmuyor yerinde de. Durmuyor. Neyse şöyle getirelim. Elimize tekrar minyon geldi. Tek göz minyonlar var arkadaşlar. Şöyle arkasında sürülüyor. Arkadaşlar ben bunun yolunu buldum. Geri geri atın. Size muhtemelen Gelecektir. Bakın. Geldim. Şunu da şöyle koyalım. Şu şekilde. Bir oyuncak daha seçelim. Arkadaşlar ben bunu McDonald's'tan aldım. Bakın. McDonald's gibisi yok. Bunu da anahtar olarak kullanabilirsiniz. Bu bir baykuş. Merhabalar. Merhabalar. Takma yeri var zaten. Şöyle şu şekilde koyayım, yatırayım. İçinde küçük minik oyuncaklar kaldım. Şunu görüyorsunuz. Bunları şu şekilde bulabilirsiniz. Bunu bu, bu şekilde kapalı olacaktır yumurtaların içinde. Bunu suyun içinde tutup bunu çekerseniz şu şekilde muhtemelen çok güzel gözükecektir. Yani suyu böyle attığınızda atacaktır.